Eğitimimizin bu bölümünde programın temel yapı taşlarını oluşturacağımız rezervasyon ve önbüro işlemlerinde karşımıza gelecek ve istatistiki verileri almamızı sağlayacak tanımların yapıldığı parametreler kısmını göreceğiz. Parametrelere ilk girdiğimizde bölge tanımları karşımıza geliyor. Bölge tanımlarına giriyoruz. Daha önceden programın veri tabanına yerleştirilmiş bazı bilgiler mevcuttur. Bu bilgilerin ekrana gelebilmesi, tanımdaki yerlerini alabilmesi için F dokuz Default'a basmamız gerekiyor. Daha önceden olan tanımlar buraya otomatik olarak gelecektir. Eğer bunlar dışında bir tanım yapacaksak F tuşlarından da anlaşılacağı gibi F iki yeni diyerek yeni bir tanım gerçekleştirebiliriz. Örnek olarak Afrika bölgesinin tanımını yapalım. Afrika bölgesi için öncelikle bir kod belirlemeliyiz. Bu kod diğer kullanıcılar tarafından anlaşılabilir, kolay bir kod olmalı. Ben bu koda şimdi A F K kodunu veriyorum. Açıklamasına da Afrika diyorum. İstenildiği takdirde İngilizcesi, Almancası ve Rusçası yazılarak diğer dillerde de program kullanıldığında karşınıza o şekilde gelecektir. F iki kaydet dediğim anda Afrika bölgesinin tanımını yapmış oluyorum. Eğer bu yaptığım tanımda herhangi bir şekilde kelime hatası veya harf hatası yaptıysam üzerine gelip kırmızı olmasını sağlıyorum. Yani seçilmiş bir renk. F üç değiştir diyerek içeriğine giriyorum. Değişikliği yapıp kaydet diyorum. Böylelikle yanlışlığı düzeltmiş oluyorum. Eğer bu yaptığım tanımı silmek istiyorsam F dört sile bastığımda bu kaydı silmek istiyor musunuz diye bana uyarı penceresi gelecektir. Buna evet dersem silinecek, hayır dersem vazgeçmiş olacağım. F sekiz kopya da aynı F iki yeni demişimiz gibi koduyla beraber karşınıza getirecek. Kodu değiştirip açıklamasını değiştirip kaydet dediğinizde sanki F iki yeni demişsiniz gibi size bir bölge tanımı daha açacaktır. Eğer kopya dediğinizde bu kodu değiştirmeyip direkt kaydet tuşuna basarsanız şöyle bir hatayla karşılaşırsınız. Bu primary key hatasını gördüğünüzde kaydın çift kayıp yapılmaya çalışıldığı bilgisi size verilir. Bunu gördüğünüz zaman buna tamam deyip kodu değiştirerek kaydedebilirsiniz.
Bazı kullanıcılara tanım yapma, değiştirme veya silme gibi bazı fonksiyon tuşları kapalı gelir. Bunun nedeni kullanıcılara girişlerini kısıtlamak. Kullanıcıların buraya girmesi sağlanır. Sadece inceleme yetkisi verilirse F on iki incele dendiği zaman yapılan tanımları bu şekilde resim formatında görecek ve inceleyebilecektir. Bunun dışında herhangi bir şey yapamayacaktır. Çünkü bu sadece bir resim. Bunun dışında F iki yeninin üstünde sağda ve solda ok işareti vardır. Buraya basıldığı zaman hangi kaydın üzerindeyseniz onunla ilgili olarak size kayıt oluşturma bilgisi, düzeltme ve kayıt iptal bilgileri verilecektir. Buradan da inceleme şansına sahibiz. F dört sil ile sildiğimiz kayıtlar program tarafından silindi görünse de veri tabanında silinmeyeceği için aktif kayıtlardan iptal kayıtlara geçer.